Şu gördüğünüz şu alan bile yani belki 2 sene 3 sene önce hayal edilecek bir alan değil. Belki terörle anılan bir coğrafyada burada hizmetle anılması bizi ayrıca mutlu ediyor. Yani burada çok mesafe kat ettiğimizi gösteriyor. Yol olmadan siz üretim yapamazsınız. Dolayısıyla da yaptığınız üretimi pazarlayabilmeniz için sizin sağlıklı ve standartlara uygun yol ağınızın olması gerekiyor. Öbür güzergah zaten bitti, öbür güzergah da zaten o da grup yolu. Bizim yaptığımız şu anda grup yolları. Daha önce iki aracın zor geçtiği alanların, kör noktalarının, virajların genişletilerek sıcak asfaltla yol sorununu biz burada bu bölgemizde ortadan kaldırmak istiyoruz. Amacımız, çalışmalarımız bu ama standartlara uygun bir şekilde kaliteli, konforlu ve ilçemize, bölgemize, Türkiye'mize yakışan yolları, yol ağını da bu bölgede, bölgemizin tamamında sağlamaya çalışıyoruz. Tabii insanlar ulaşım sorununu aştıkça hem ekonomik katkıları da artacak, hem çalışmalar olacak, hem köye dönüşler artacak ve dediğim gibi o geri kalmışlığımızı, o makus talihimizi biz hem altyapı sorunlarımızı çözerek, bunu üstünde de biz üst yapıyı da yerine getirerek çözmeye çalışıyoruz. Bize her alanda desteğini esirgemeyen devletimize, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza, partime, özellikle de Mardin Valisi Büyükşehir Belediye Başkanı vekilimize, ekibine ben teşekkür ediyorum. Yani bu konuda taleplerimizi, bölgemizin ihtiyaçlarını giderme adına her türlü desteği sunuyorlar. Ben ayrıca ilçem adına da teşekkür ediyorum. Biz mesafe kat ettik. Dediğim gibi hayaller, hayal olan şeyler artık ilçemiz için gerçekleşme noktasına gelmiş olması kendi dönemimizi ayrıca bizi mutlu ediyor.
Bu hayal bir şeydi yani. Gerçekten hayal bir şeydi. Bizim yollarımız mesela daha önce böyle bir şey yoktu. Şimdi bu yollar yapıldı Allah'ın izniyle. Ulaşım olacak. Bizim büyük şehirlerdeki insanlarımız inşallah bu sahaya inecek yani. Tekrar dönecek. Rahatlıkla tarlanı sürecek, bağını sürecek. Başta Cumhurbaşkanıma teşekkür ediyorum. Daha sonra Mardin Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Daha sonra Ömerli Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Burada bir güzel çalışma oluyor. Çalışmamız da yolla ilgili olan bir çalışma.